Evet arkadaşlar ve devam ediyoruz ama bu sefer Brawl Stars diyorum. İlk Brawl Stars videom ve bugün hesabımı tanıtacağım ve aynı zamanda kutu açacağız. Arkadaşlar daha oyuna yeni başladım. Daha bir ay olmadı, iki hafta önce falan başladım. İki hafta önce falan başladım. Dün de Crow çıkardım arkadaşlar. Poco çıkardım bir de. Mega kutu açmıştım. Özel teklif gelmişti. Hemen tanıtayım karakterlerimi. Shelly on beş rütbe altı seviye. Nita on beş rütbe beş seviye. Colt beş seviye on bir rütbe. Bull tab tabii ki de beş seviye on beş rütbe. Jess, Jessie de on bir rütbe dört seviye. Brock üç seviye on rütbe. Dynamike on rütbe ve bir seviye arkadaşlar. Daha dün almıştım onu. Barley on bir rütbe arkadaşlar ve üç level. Poco daha dün aldım bunu. Bir seviye daha on rütbe. Rosa çok önceden on beş rütbe yapmıştım. beş seviye. Jackie en sevdiğim karakterlerden birisi. on beş rütbe altı seviye. Neredeyse on altı rütbe olacak. Arkadaşlar Crow'u da dediğim gibi dün çıkardım, on beş rütbe dört, dört seviye. Ve bu hem de kutu açacağız. Hemen şuradan da göstereyim. Alt rengim sarı. En yüksek kupam burada. üçe üç zaferler, tek zaferler, çift zafer, en iyi robot işgal süresi, en, en iyi büyük savaşçı süresi, işte onlar falan. E, bu, burada da bunlar var arkadaşlar. Yani kutuları açalım bakalım neler çıkacak. Dün Crow çıkardım. Kardeşim Kardeşimin kanalda açıklama kısmında var. Kardeşim de dün Crow çıkardı. Hesabını tanıtma videosu attı arkadaşlar. Açıklama kısmına koyacağım kardeşimin kanalına. Belki koyarım yani. Tam kesin değil. Belki unuturum arkadaşlar yani. Hemen açalım. Hiçbir şey çıkmadı zaten. Çıksa şaşırırım. Bundan bir de Leon veriyormuş. Hayır ölmedi. Bir tane daha savaş kutumuz var. Çıkmadı arkadaşlar. Ve yanında Efe var. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bir oyuna girelim. Hangi karakterle girelim? Hadi Crow'la girmeyeceğim ya da. Aynen Crow'la gireyim. Yo, Jackie ile girseydim keşke ya. Çıkış tamam.
Tamam. Çünkü iyi kullandığım bir karakter. Hemen bir el gidelim arkadaşlar. Şurada bir tane Barley var. Uzun. Şuradan ben dolanacağım. İnternet bağlantı sıkıntısı veriyor. Şunu alacağım. Nasıl alamadım? Ya abi ya. En azından artı iki, on iki. iki artı. Arkadaşlar oyundan anlattı. Hemen gidiyoruz. Sesini açayım. Arkadaşlar ve dört yüz tane yıldız jetonumuz var. Özel teklifi almaya çalışıyorum dükkanda. Göstereyim. Bir dahaki kutu açılımı için de videoya like atmayı unutmayın. Nerede? Burada bakın arkadaşlar, bunu almaya çalışıyorum. Bugün alırım büyük ihtimal ama videoda mı açarım bilmem. Zaten bekletemediğim için ben direkt açarım. Şu Barley'i de yükseltelim. Ve bir oyun daha girelim. Ödül alalım. Yok ödül. Ne girelim? Elmas kapmaca girelim. Bir beş artı mı ne kalmıştı herhalde on altı rütbe olmaya bu karakterin. Tren rayların olduğu haritadayız. Ya bu ate ateşlerin efendisi şey çok. Aa arkadaşlar yeni bir şey öğrenmiş olduk. Bu tren hasar veriyormuş. Yani sizi ezerse. Onu öğrenmiş olduk. Hemen kaçalım. Aha vallahi tren ezdi. Arkadaşlar oyun dondu. Hadi el. Bizim adam hadi alırsın ya. Adamlarda ateşlerin efendisi Barley var. Lan bizim arkadaş trene çarptı, şaka gibi ya. Kaç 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 kaç. Ya arkadaşlar bu tren yüzünden hep ya. Eksi yirmi herhalde. Aynen. Gel lan.
Ben şunu kendime çekeyim. Yon. Yeminle ne olduğunu şaşırdım ya. Aha. Ya bizim adam ölmüş. Ay izi beni. Arkadaşlar bir tek o kaldı. Arkadaşlar yenildik. Hadi alalım bu maçı ya. Aa, daha demin ultimi kullandım ben ama. Şansa bak. Boşa kullandım şu an ultiyi. Şunda dokuz yük var. İçinde dokuz tane elmas. Bu modda zaten yük yok. Evet arkadaşlar. Öldük yine. Ya bizim adam öldü sandım. Ya kırmızıların geri sayımı başladı. Gerisi. Öldü. Ya bizim adam öldü ama. Arkadaşlar on on. Ya. Arkadaşlar on on. on bir. Tamam biz kazanıyoruz hadi. Ya üf. Gel lan buraya Barley. Ya bu koltuğda yük olursan olurdu ya. Ya ultiyi basarken koruma altında oluyor zaten. Oo yirmi iki yük. Ne yirmi iki? Yük elmas işte. Görünmez olmuşum bana. Neyse. Eksi dört verdi. Normal. Arkadaşlar Crow'u da dün çıkardım. Yeniden göstereyim. Neredeyse üç bin kupa olacağım. Bir ellerine Crow'la girelim isterseniz. Büyük oyun. Daha başlamış. Ben en iyisi hesaplaşma girelim. Ama arkadaşlar büyük ihtimal yani adamlar üstümüze geldi mi kaçmak zorundayız. Çünkü görüyorsunuz canımızı. Aa önümde Sandy var. Ya bir de sen eksiktin yemin ediyorum. Gel şimdi. Ha, ne oldu? La anam kaç. Oğlum kaç. Aldık arkadaşlar. Ya Colt la bir de sen eksiktin yemin ediyorum. Ulti atacağız az kalsın. Ben ona bir ultimi atayım görsün o. Al lan. Aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dahaki kut bir dahaki kutu açılımı da gelecek. Kutuları ama bu sefer daha çok olacak. Bu hesap tanıtımı ve e, kutu açılımıydı. Bir dahaki video kutu açılımı olacak. Ve bayağı bir kutu biriktireceğim. Şurada adam var mı? Yok. Çalılara girmiyorum şimdi. Can az. El Primo var orada bir tane. Ya buradan zehir gitse ne olur ya. Şimdi uzaktan uzaktan bu bize bir şey yapamaz. Yakınlaşmaya çalışıyor şimdi. Kilimi çaldırmam kardeş. Lan ultisini attı ya. Ya lan kardeşim niye ultini atıyorsun Allah aşkına ya? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Survivor serisine de devam ediyoruz, bırakmadık. Yani merak etmeyin. Ve videomuz bu kadar. Videomuzu like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.